E, merhaba arkadaşlar, ben BlueComputer. Bugün sizlere bilgisayar sistem özelliklerine ulaşmayı göstereceğim. Ee, herhangi bir bu konu dışında herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda e, videomun altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Ona göre ben de e, size yardımcı olacak videolar çekmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Ee, ilk adımımız e, bu konuda ilk adımımız Windows onda Windows'u sol altta büyüteç simgesi var masa üstünde. Windows'u araya tıklıyoruz ve karşımıza uygulama, dosya ve ayarlarınızı aramak e, için yazmaya başlayın seçeneği çıkıyor. Buradan dxdiag yazıyoruz. Gördüğünüz üzere sonrasında dxdiag üstüne tıklıyoruz. Ve karşımıza sistem özelliklerimiz e, gördüğünüz üzere geldi. Üst tarafta seçenekler var. Sistem, ekran, ses, giriş diye. Sistem, sistem özelliklerimiz, ekran, ekran kartımızın özellikleri, ekran kartımızın e, ne kadar gigabyte olduğunu, markası, modeli, her şeyi buradan görebiliyoruz. E, sonrasında ses de hakeza öyle. Ses özelliklerimizi buradan görebiliyoruz. Sistem özelliklerimizde gördüğünüz üzere işletim sistemi Windows on veyahut da size ne varsa, sonra sistem modelimiz, BIOS sürümümüz, işte en önemlisi işlemcimiz i beş, gördüğünüz Intel i beş üçüncü nesil iki nokta beş gigahertz hızında. Belleğimiz sekiz gigabayt, sizde üç, beş, yedi olabilir. Direkt sürümümüzde de buradan bakabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bütün bilgilerimize buradan neredeyse ulaşabiliyoruz. Çok kolay bir şekilde. İşinize yarayacağını düşünüyorum bu bilginin. Ee, tekrar ediyorum. Eğer herhangi bir sıkıntınız olursa bu konuyla ilgili veyahut da başka bir problemleriniz de olursa lütfen videomuza, videomuza yorum olarak atın. Ee, size yardımcı olmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.